Arkadaşlar konumuz asit bazlı ve asit bazlı indikatördü. Ne demek indikatör?
Belirteç.
Belirteç, yani bir maddenin asit mi baz mı olduğunu renk değiştirerek bize gösteren maddelerdi. Peki biz indikatörleri bir doğal indikatör, bir de yapay indikatör diye ayırmıştık. Burada örneğimiz doğal indikatör olan mor lahana. Mor lahanayı bir ders öncesinde kestim ve sıcak suya bıraktım ve sularını bu şekilde aldım. Şimdi bu sulara asidik ve bazik olarak günlük olarak da kullandığımız maddeleri ilave edeceğim ve renk değişimlerini gözleyeceğiz. İlk maddemiz arkadaşlar sirke, yani asetik asit. Şimdi asiti ilave ediyorum. Bakalım renk değişimi nasıl olacak? Şöyle elime alayım, arka tarafta görsün. Şurayı da silelim. Arka tarafta dikkat etsin lütfen. Sirkeyi ilave ediyorum. Ve mükemmel bence bir bakın. Bir renk oluştu. Renk güzel mi?
Güzel hocam.
Güzel. Bir de asetik asit içeren, asetik asit sirkeydi arkadaşlar. Bir de sitrik asit içeren limon suyu ilave ediyorum. Bir de ona bakalım. Bakın. Renk çok güzel. Sonrasında yani ben deterjan ilave ettim ama deterjanı biraz sulandırarak ilave ettim. Çok fazla bir renk değişimi gözlenmedi. Hep buraya da dökmüşüz. Olsun. Şöyle ilave ediyorum. Bir de bununkine bakalım. Başlangıç rengimize baktık. Hepsini boşalttım.
Değişmiyor.
Çok fazla bakın sulandırdığım için renk değişimi gözlemlemedik.
Siyah.
Şimdi amonyak.
Hmm.
En sevdiğimiz değil mi?
Hiç.
Çok.
Çok.
Çok. Amonyağı ilave ediyorum. Bakalım renk değişimi nasıl olacak?
Nasıl yani?
Yeşil oldu.
Çok güzel bir yeşil değil mi?
Evet hocam.
O tepkiden ben onu anlıyorum. Bir de karbonat ilave edeceğim. Katı halde ilave edelim. Bakalım nasıl olacak. Çözündüğü zaman bir görelim.
Patlar mı hocam?
Patlamaz yavrucuğum.
Patlar mı hocam?
Ne hocam?
Mavi oldu.
Güzel.
Bu da petrol mavisi. Doğru mu?
Yok hocam, petrol mavisi biraz daha renk değişimi yapıyor.
Hocam maviyle yeşili karıştırsanız.
Petrol mavisi işte. Petrol mavisi.
Hocam buraları biraz bir çatlar var değil mi?
Bu böyle. Bir de arkadaşlar asetik asit. Bunun kimyasal olarak asetik asit. Hani biz asetik asiti sirkede gördük ama bir de ayrıyeten ilave edeyim. Bakalım rengi gene nasıl olacak.
Bu da böyle. Gene şöyle asitlerin yanına koyabilirim. Yani bakın arkadaşlar, kullandığım madde neydi? Doğal indikatördü. Doğal indikatörlerde bu şekilde renk değişimi gözlendi. Şimdi bir de yapay indikatör olan fenolftalein inceleyeceğim. Fenolftalein asite ve bazda farklı renkler gözlenecek. Şuraya birazcık daha amonyak alacağım. Burunlara dikkat.
Kötü de kokmuyor hocam. Bence güzel.
Yaklaşsana.
Ben çekiyorum kanka.
Şimdi önce fenolftalein yapay indikatör dedim. Ve bunu biraz damlatıyorum arkadaşlar. Asitte renk değişimi gözlenmez zaten. Şöyle göstereyim. Renk değişimi yok. Bir de baza ilave ediyorum. Renk değişimine bakalım.
Aa.
Sihir yapar gibi değil mi?
Çok iyi oldu bu.
Evet, renk de bu şekilde. Bu da bakın yapay indikatördü. Şimdi bunların haricinde bir de asit baz olarak biz ne demiştik arkadaşlar? Turnusol kağıtları demiştik. Asitler nasıl bir değişim gösteriyor? Neyde? Onu siz söyleyin.
Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapıyordu.
Kırmızıdan mavi.
Hangisi?
Asit.
Asitler.
Asit.
Asit
Maviyi kırmızı yapıyordu.
Kırmızıdan mavi.
maviyi kırmızı yapıyordu.
Kırmızı.
Şimdi bakın şöyle turnusol kağıdı alayım.
Ne oldu yani?
Mavi turnusol kağıdı gördüğünüz gibi. İki tane alıyorum.
Şu deterjan gibi herhalde manyak yapmıyor.
İki tane de kırmızı alayım. Şimdi bunları, bu asitti, bu bazlı değil mi? Ya da farklı maddeler de gene ilave edebilirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki tane pembeyi kırmızı turnusol kağıdına batırıyorum. Önce asite batırıyorum. Zaten pembe olacaktı. Burada sıkıntı yok. Bunu bir de baza batırıyorum pembeyi.
Aa.
Mavi.
Renk değişimini görüyor muyuz?
Evet.
Evet hocam. Müthiş.
Bir de bakın mavi turnusol kağıdını batıracağım. Önce baza batırıyorum. Mavi turnusol kağıdı neyde değişiklik gösterecekti?
Asitte.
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 Bazda zaten değişim olmadı bakın.
Evet.
Asite bakalım.
Wow.
Bu şekilde de gördüğümüz gibi mavi turnusol kağıdını pembeye ya da kırmızıya çevirdi diyebiliriz. Var mıdır anlaşılmayan bir yer?
Yoktur hocam.
Hayır hocam.
Evet, deneylerimiz bu kadar.